Şimdi e, e-futbol maçı açacağız. İlk size kadromu göstereceğim.
Benim kadromu da gösteremezsin.
Evet arkadaşlar, kadrom böyle. yüz birlik Balem var, bombacı.
Benim kadromu göster arkadaş. Benim kadromu göster.
yüz ikilik Rivaldo'm var. yüz beşlik Cannavaro'm var.
Benim kadromu göster.
Arkadaşlar yanında arkadaşım var, onunla V S atacağım. İşte evet arkadaşlar, yedekler de böyle.
Benim hesabımı göstereceğim mi bugün?
Evet arkadaşlar. Şimdi e, maçı odayı kurup görüşeceğiz. Odayı kurduktan sonra videoyu bir daha başlatacağım. Evet arkadaşlar, odayı kurdum.
Arkadaşlar geldi. Orayı kurduk.
E, şimdi arkadaşımın kadrosunu göstereceğim ama maç içinde göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi maça giriyoruz.
Kim kazanır? Su, su, yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, kim kazanır? Sen tahminlerinizi yoruma yazın. Bir de aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi maça giriyoruz.
Evet.
<clears throat> Evet arkadaşlar, kimin stadyumu? Benim stadyumda oynanacak maç.
Benimki daha iyi ya.
Arkadaşlar benim kadro yine böyle. Arkadaşımın kadrosu. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşımla burada konuşsun istiyorsanız.
Arkadaşlar bence onu saplayacağım. Hadi gör, bay bay. Hadi başlayalım maçı.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz maça. Evet arkadaşlar, defansı bomboş olduğu için kesin baleden bomba yiyecek.
Aynen aynen aynen.
Biliyorsunuz.
üç def üç defans oynatmaya çalışıyor.
Salak güçlü defans oynatıyor. İleride yedi sekiz kişi var. Tabi onlar da benim oyuncular alır.
Aynen alır aynen. Tiki taka tiki taka yaparsa.
Ben, ben zaten ben zaten ben zaten bir çalım atacağım zaten. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hı, atarsa kesin kesin.
Menajeri görüyorsunuz.
Kim menajeri şu an?
Ama ikimizin menajeri aynı yani. Evet arkadaşlar.
İki tane aynı menajer. Nasıl oluyor? Çok. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi maça gireceğiz. Kim yener? Yorumlara yazın. Bir de alttan abone olun tekrardan.
Benim formam da bu kadar iğrenç.
Evet arkadaşlar, maça başladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi profesyonel oyuncuyum ben.
Aynen. Kime atıyorum?
Evet arkadaşlar, bomba yiyecek ama haberi. Evet arkadaşlar, kendilerine uzaklaştırma var bende. Bir tane oyuncusu var, hava atıyor. Orta açacak zaten, başka hiçbir şey yapamaz. Evet arkadaşlar, yedik. Saplıyor bize.
Ama göreceksiniz. Combo gelecek. Neydi onun adı? Comeback mıydı?
<laughs> Kambu.
Ha? Hayır lan. İşte geri döneceğiz. Sadece onu söyledim size ama.
<laughs>
Evet arkadaşlar yine başa başladık.
Daha dördüncü dakika.
Arkadaşlar şu an sallıyorum.
Aynen.
Aynen mi? Tamam arkadaşlar şimdi az sonra görecek.
Bakın kime atayım? Göreceğim diye. Yok. Yok gibi.
Evet arkadaşlar. Biraz adam kaynıyor ama.
<laughs> Bundan işte öyle çok gol atabiliyor. Tiki taka yapmayı çok seviyor benim. Tiki taka yapınca. Lan!
Evet arkadaşlar bir mallık yapıyordu az önce. Ve yedik galiba arkadaşlar. Ama çok kasıyor.
Biraz
Şu anda videodayım.
şu an videoyu kapattım mı?
Hayır arkadaşlar şu an video devam ediyor.
Videoyu çok kasıyor değil mi? Bazen.
Bazen bir evet.
Yedik bombayı. Bomba!
Arkadaşlar bomba atamazsın çünkü ters ayakta.
Yo, sağ ayakla da atabiliyor.
Atılmıyor ama.
Atılıyor.
Atılmıyor arkadaşlar. Çok bildiği için. Çok biliyormuş gibi ama kadrosu da zaten acemi.
Aynen.
Evet bir köşe vuruşundan gol gelir mi?
Gelmez. Nasıl uzaklaştırmayın abi. Kontrol edip vursanız ya. Oyun çok kastı.
Evet arkadaşlar mallık yaptı bizim oyuncu.
<laughs> Topa galiba uçan tekme atmak istedi.
Evet arkadaşlar şöyle maç devam ediyor.
Nereye atıyor?
Arkadaşlar bu arada Eren Elmalı demişken Eren Armutlu da var biliyorsunuz. Anladınız mı espriyi?
Ya
Aynen aynen benden Namık Kemal. Siktir git.
nasıl? Aa, ples atamaz ki.
Avradını.
<laughs> Senin oyuncu ne yaptı?
Ben orada mal gibi pasa bastım. Çünkü malım. Evet arkadaşlar bu daha mal. Yürü böyle.
Tutmadı. Benim kaleci bu bugün panterliği tutmuş değil mi?
Evet arkadaşlar adamın kalecisi Donnarumma doksan yedilik. Benimki doksan beşlik Thiago Volpi.
doksan dokuz. <laughs> Kim atıyor ama?
Evet arkadaşlar az sonra bana güldü. Şimdi kendi gitti taça attı Emakara gibi.
<laughs> Sen az önce
Neye gülüyorsun Ömerciğim? Arkadaşlar siz Van'dan orayı tanıyor musunuz? Bak.
bu da komik olmasın da ne olsun?
Arkadaşlar hala atamadık. Ama atıyoruz yani belli oluyor herhalde atacağımız.
Aynen öyle.
Atamayan atarlar taktiği geliyor.
Aa.
Vav, Virgil van Dijk yürür önümüzde. Van Dijk.
Ha burada Van Dijk şeye üzücü bir şey.
Evet arkadaşlar offside.
Of of. Vuramadı emek galiba kafası.
Bir de vuramıyor evet arkadaşlar. Bu arada maçı on beş dakikalık yaptım.
Mbappe ol. Mbappe'nin sen kafasını bilmiyorsun herhalde. Mbappe'ye bir ortaya geçse.
Evet. Tamam kanki.
Evet, çok iyi atıyor.
Arkadaşlar orada bir kalp krizi geçirdim. Harry Kane. Vurdurmam.
Vurdurursun. Hocam penaltı.
Hocam hiçbir şey yok bu arada.
Hocam!
Hoca pislik yapıyor şu an, kayıyor bana.
Yedik ya. Yedik.
Evet. Arkadaşlar salıyorum dedim bana az önce.
Aynen. Benim hatam yüzünden.
Aynen. Şimdi evet arkadaşlar maç dönüyor.
Aynen. Dönüyor kesin dönüyor kesin.
Evet inanmıyor arkadaşlar döneceğine.
Dönmeyecek çünkü.
Aynen kanka tamam ben inandım. Ben inandım, sen devam et. Bok gibi attı, bok gibi. Oradan vuruyor arkadaşlar.
E olacak nereden biliyorsun?
Yani kendisini Maradona sanıyor herhalde.
O saç çok kötü diye.
Evet arkadaşlar Barcelona. Adam Galatasaray diyor. Kafası gitmiş.
<laughs> Çünkü Galatasaraylısı. Senin geçtim. <coughs>
Arkadaşlar Virgil van Dijk. Yeter lan dedi.
Kime kayıyorsun?
Şimdi Eden Hazard bıraktı böyle.
Evet.
Böyle maç döner demedi mi? Döner. Gareth Bale. Arkadaşım şu an tabletime dokunduğu için Galatasaray'ı göremiyoruz.
He sen de benimkine dokundun.
Evet arkadaşlar ağlıyorlar şu an iki bir.
Dokundun. Hı hı.
En fazla ben buna kaç tane atayım söyleyin, yorumlara yazın.
E, aynen. Belki çevireceğim ya.
Yine kanka adam.
Bilmeden konuşuyorum.
Ya.
Evet, bilmeden konuşuyorum.
Defansı bomboş olduğu için işte böyle goller yer. Defansta bir kişi olduğu için arkadaşlar.
Aynen. Üç kişi var defansta.
Yine kanka çok kalabalık. Ananı.
<laughs>
<laughs> Hayır evet arkadaşlar ben de.
Arkadaşlar tabletime tıkladı. Arkadaşlar tabletime tıkladı.
Arkadaşlar ama o da bana yapmıştı. O da bana yapmıştı.
Sen bana iki kere yaptın. Ben sana bir kere yaptım lan.
Ağlama.
Sen ağlıyorsun.
üç geliyor arkadaşlar. üç geliyor arkadaşlar. üç. üç geliyor üç. Yatır aşağı. Taraftarlar. Yarrağımı
Bak.
Biz bu videoyu paylaşmayalım, ban yeriz.
Ne oldu arkadaşlar? Ban mı yeriz? Yani Bakır Kertenkele otuz bir mi biz mi yiyeceğiz? Evet arkadaşlar, Eden Hazard.
Hem bizi beğenmiyorlar ki. Allah. Full.
Arkadaşlar atamayacağı için o bana yapmasın sakın.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Çünkü ben bu full alıştırma yaptım için bir gol atarım.
Ha, bu sen şey Aynen.
Ağzı böyle yapar. Evet arkadaşlar, şu an kullanıyor. Kullanacak yani inşallah. Vurdu. Evet Emagar.
Ve aynen Emegora yakındı lan.
Evet arkadaşlar, başlattık yine. Cannavaro, Vandanara mı dedi benim arkadaşım. Yakın Rice. Bıraktı. Rivaldo. Attı koşuyu. Bıraktı. Gareth Bale. Aman Allah'ım. Evet, bir kontra ataktan gol gelir mi adam için? Gelmedi. <clears throat> Evet.
Kime kayıyorsun mu? Zaten orta yapacak olur.
Evet arkadaşlar şu an. <coughs> Evet arkadaşlar, Bale soktu yine. <coughs> Evet arkadaşlar, gördünüz golü. Çok güzel attı.
Kime atıyorsun? Ne?
Şu an ağladı biraz. dört iki oldu maç.
Arkadaşlar bu maç bitince şey oynayacağız. iki vs iki oynadık iki.
Atamadı arkadaşlar.
Salak Messi. Boşuna ben onu basmışım ki bir bok yapamıyor. Sadece asist yapıyor o kadar. Messi satmak istiyorum da satılabiliyor mu?
Hadi be arkadaşlar, olmadı.
Kıyafeti neden böyle ya? Çok kötü. Fenerbahçe'nin kaleci forması. Gerçekte böyle değil. Oyun salak galiba yanlış yapıyor formaları.
Evet arkadaşlar, Declan Rice Baba Pro. Gördünüz mü çalımı?
E ben sen kaç tane çalım attım?
Tamam kanki. Daha çalım atmayı bilmiyorum, gelmişim herhalde. Laf söylüyor. Evet arkadaşlar, o adam orada bomboş. Evet arkadaşlar, bok gibi attı, bok gibi.
Kime atıyor?
Adam hayatının şokunu yaşıyor şu an. Kaptırmayın sakın. Uf çalım. Bir dakika yine arkadaş. Evet arkadaşlar, iki dakika durdurmuştum ve penaltı yaptırdım mal gibi.
Penaltı değil.
Ya penaltı ya da şey arkadaşlar.
Faul.
Aga evet. Tamam, atamaz. Arkadaşlar bir dakika.
Hadi.
Ee, ben az önce durdurmuştum maçı da çünkü kapı çalmıştı. <coughs> Ve kırmızıymış arkadaşlar. Tamam, bok gibi, tamam. Allah'tan yapmışım, yoksa gol yiyecektik.
Ya arkadaşlar kapı çaldı.
Arkadaşlar bir
Pardon, kusura bakmayın. Bir dahaki yayınlarımda böyle olmayacak.
<clears throat>
Evet arkadaşlar yine güzel bir çalım. Öbürüne geçemedik. Eden Hazard. Bomboş orada.
Defansa bir kişi var. Koşsana. Şöyle yapalım.
Hoca evet dört iki. İlk yarı bitti. Hepsini iki yüz penaltı. Evet hadi Ömer hadi. Tabi on beş.
O sen nereden aldın lan? Bize kalmıştı o.
Şimdi bu şey. Evet arkadaşlar maça tekrar devam ediyoruz. Nico Williams. Rivaldo bıraktı bale. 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 Bale at bombanı. Bale. Dakika kırk kaldı. Bir dakika geçti. Gol attı. Gareth Bale. Defans öyle bırakırsa, bir kişi koyarsa olacağı bu. Evet arkadaşlar Nico Williams bir ıslandı. Nico Williams bıraktı.
Takımlar adaletli değil ki. Takımlar adaletli değil ki.
Gol!
Takımlar adaletli değil.
Tam bundan sonra takımlara özgün yapak bakayım. Ay, rüya yapak, seç bir tane takım oyna. altı oldu arkadaşlar. üç dakika içinde iki gol.
Oynuyor. O gerçekte kaçtı biliyor musun?
Evet arkadaşlar Diego Volpi uzaklaştırdı orada. Kim alacak? Onlarda kaldı top. Virgil van Dijk şu içeri tutuyor. Çünkü içeri atacağını biliyordu ve çok güzel bir hamle. Gelişine bir şey demiyorum arkadaşlar. Çünkü çok kötü zaten vurdu, kendi de biliyor. Tamam Ömer.
Ne oğlum ya? Herkes deneyebilir. Tabii olmayacak. Dene, de, denedim.
Lionel Messi küçük boyuyla herkese hava atmaya çalışıyor.
Şu bu arada şutlarını görmedim galiba.
Eden Hazard mükemmel kaçtı. Çağırdı Virgil van Dijk'ı yanına. Salak ne yapıyor o Virgil van Dijk orada? Penaltı! Evet arkadaşlar penaltı. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız Allah bilir.
Arkadaşlar sol tarafa attı değil mi?
Arkadaşlar bu risk alıp kaleciyle atacağım.
<laughs> En sevdiğim.
Kalem boş olsa da. Evet arkadaşlar vurdum.
Ortaya attı.
Arkadaşlar şu an kalem boş.
Hiç çıkmadı ya.
Arkadaşlar şu an kalem boş, oyuncu kaleci. Ne yapıyor kaleci, nerede arkadaşlar, görüyor musunuz?
Arkadaşlar baksana.
Aa tamam arkadaşlar, kaleci artık benim kaleci artık yerine geçmiştir.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Arkadaşlar altı tane attım zaten, daha neyin havasını yaşıyorsa bu piç.
E, penaltı kurtarmak bir iştir.
Arkadaşlar biraz kötü açmış olabilirim. Ne kötüsü oğlum, mis gibi açmış.
<laughs> Ne işi ya?
Ha ha ha, tuttum topu.
Aha, aldım topu.
Aynen kanka aldım. Tamam kanka ben de. Evet arkadaşlar gole gidiyorum Emegara'yla.
Kim yaptı? Yaptı.
Canavar aldı, indirdi. Eden Hazard bıraktı, çok güzel götürdü. Gareth Bale daha korkuttu adamları. Gareth Bale.
Oradan oldu bana ne?
Plase attım. Herkes şahit ve ağladı Ömer. Evet arkadaşlar. Maç başladı tekrardan. Arkadaşlar geçmedi pas. Arkadaşlar koşuyorum ve kaleci çıktı, aldı topu. Thiago Volpi. Dünyanın kalecilerinden biri.
Aynen. Adam da bilmiyor resmen.
Dünyanın kalecilerinden biri diyorum. En iyisi mi diyorum. Arkadaşlar benim arkadaşım biraz kafada. Hadi arkadaşlar.
Hocam kırmızı.
<laughs> Hocam.
Kırmızı.
Aa sarı arkadaşlar çok iyi. Arkadaşım kesin şu an deliriyordur değil mi Ömer?
Sokaklandıysa seni.
Sakatlıklar açık değil arkadaşlar. Phil Foden.
Çok fazla vurdu.
Uzaya gitti o zaman. Oy! Soktu bana, soktu. Ama yedi üç hiçbir bok değişmedi.
Aa, hem penaltı kullandım hem de şeyden gol attım.
Ömer bana da bir serbest vuruş olsun.
Atamazsın ki. Oha. Babam. Babam sinirlendi galiba. Hadi lan.
Kaleciyi açtım oğlum, ne yapayım sağa.
İki saat vursana. İki saat vurmadı yani.
Hadi bana da bir serbest vuruş.
Oha. Kısa bu.
Tuttu topu Virgül.
Bir gün ya fol, fol vermiyor ya.
Of Eden Hazard nesin sen?
Sen pas yapıyorsun. Nasıl?
Hayır bale.
<laughs> Topa vurmaya bırak, toptan korktu.
Arkadaşlar bu özür ne yapıyor? Hadi orada.
Vur lan.
Ev al. Oo, çok güzel bir müdahale.
Hocam yeter ama folü mü vermiyor? Hı.
Benim kaleci kanda açıldı. Evet arkadaşlar aldım. Siz kaç kaç biter yorumlara yazın. Declan Rice! Nasıl kaçıyor o pozisyon Declan Rice? Teknikleri görüyorsunuz, alkışlıyor beni.
<laughs> Seni değil kendini alkışlıyor. O kadar iyi oynadık, oynattık. Wow, uzaya vurdum.
Evet arkadaşlar demek uzaya vurduğu için yerini belli etti. Demek ki ileri attı.
Nereye atacağım? Yakına mı atacağım?
Evet, Bale oradan koşarsa çok büyük bir hata.
Al işte.
Hayır.
Çizgi neden bu kadar fazla büyük ya? Çizgi bana büyük geldi.
Arkadaşlar bir mallık yaptım ben. Ama Van Dijk. Ooo, yedi dört oldu.
Oğlum ben her golü güzel atıyorum lan.
Yine.
Evet bu gol yedilik gol sayılır.
Yine.
Çeviriyor bir şey.
Arkadaşlar gerçek oynuyor biraz.
Gerçek oynamıyorum zaten. Gerçek, az önce gerçek oynuyordum zaten. Abi mal mı benim oyuncularım?
Tamam arkadaşlar sakin olun.
Ona izin veririm bak. Hı.
Pozisyona çıkamayacak öyle diyeyim ben size.
Çıkarım. Çok, hem de çok iyi çıkacağım bekleyin.
Evet arkadaşlar çok iyi.
Sen mi çıkamıyorsun?
Aynen ben şu an ne yapıyorum? Evet arkadaşlar ciddi oynayınca işte böyle oluyor.
Ne oğlum bir tane atak yapıyor. Gerçek oynanmış mı bir atak yapınca?
Aynen şu an bir atak oluyor. Evet arkadaşlar gerçek oynuyorum şu an. İşte sekiz oldu.
Belli, belli bana atsan yenemezsin böyle.
Hı.
Bütün şey belli.
Dur bak atağa çıkamayacak demedim mi demedim.
Çıkacağım ya. Sana iyi de pasım geçmiyor ki. Senin neden geçiyor ya? Hı.
Evet arkadaşlar mallık yaptım. Oraya atmayacaktım. Vur arkadaşlar. Sokuyorum arkadaşlar. Ciddi oynayamazsın dediler. Bırak oynama dediler ama şimdi dokuz tane attı.
Yakında acaba ne yapıyor?
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz.
<laughs> Ben yakında senin gibi zıbamıyorum.
Bak ağlıyor.
Herkesin kesin.
Duydunuz arkadaşlar ağlıyor.
Kesin oluyor. Kesin Tabletler değişik lan. O sen onunla oyna, ben seninkiyle oynayayım.
Bana ne? Of canım büyük.
Bunlarla şunlar aynı mı? Bu takım bu takım. Benim de plase oyuncusu yok.
Evet arkadaşlar. Hata çıkamıyor görüyorsunuz.
Hocam.
Çıkamam.
Ben çıkamadım.
Yine çıkamıyorum ama ben şu an senin sandığındayım.
Bak ben de çıktım.
Çıktın evet.
E sen de çıkamadın az önce.
Tamam ama ben en azından çıktım. Vurdurmadım. Yani hata çıkamıyorum. Hata çıkmak sen ne biliyor musun? Kaleye şut çekmek yani. Evet arkadaşlar bak ciddi oynuyorum. Şu an içinden muhtemelen bana sövüyor.
Yok. <clears throat> Mal. Plase vurdu atamadı.
Bomba! Uf, bombayı görüyorsunuz. Saygı yapalım biraz da saygımız olsun.
Saygı bunu oğlum, bu ne?
Ben saygıya bastım ha. Evet arkadaşlar görüyorsunuz işte bombacı olmadığı zaman bir de defans olmadığı zaman çok boş kaldığı için.
Sen hep kötü gol attın ki. Bir tek bir tane iyi gol atabildin o kadar.
Bomba olmadı bu sefer. Çünkü düştü.
İki tane gol attın, ben kaç tane iyi gol attım?
Tamam.
Kaç tane uzaktan şut attım.
Tamam. Oradan zıbanıyorum.
Sen ne yaptın az önce?
Ben buradan zıbandım.
Aynen. Sen kalenin dibine girip plase vuruyorsun.
Tamam. Zıban, zıbanmak mı arkadaşlar?
Ee? Evet, plase zıbanmak.
Tamam kanki.
Taktiğini anladım.
Hani.
Orta yapıyorsun sana. Hala pas veriyorum değil.
Arkadaşlar şu an ağlıyor. Boş verin.
Hı hı. Uf, gidiyor. Kalesini bulsun aç. Ne? Bu ne ya?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kadro eşit değil.
Maç bitti, bitecek. Bakalım.
Kadro eşit değil, ondan yenildim.
Tamam kanki.
Ne evet? Bir plaseli.
Aa, arkadaşlar ayağımdan kaçırdım.
Sen, sen, sen de zıbanma şu an zıbanma.
Plaseydi o.
Plase zıbanma.
Arkadaşlar oyunu bilenler konuşsun sadece.
Aha.
Adam plaseye zıbanmak diyor. Başka da bir şey demiyor.
Zıbanma çünkü.
Aynen.
Nasıl yük, yük şey yapıyor, yükseltiyor o zaman topu plaseyle zıbanmadan?
Ayak içi.
Zıbanmadan to- topu nasıl şi- yukarı atıyor?
Evet arkadaşlar, maç bitti. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hadi iyi günler. Şimdi bunu paylaşıyorum. Ve abone olmayı da unutmayın.